Dürürüm, nüm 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 nüm. Gereksiz bir ışık patlaması yaşandı fakat ben geldim. Odam bir tık dağınık ve bu videonun herhangi bir amacı yok. Ya da var mı bilmiyorum ama ben biraz değiştim. Saçlarım uzadı. Ve yeni, yani bugün siyah boyadım onu. Ardından yeni bir piercingim var. Pek fazla görünmüyor. Ama sonuç olarak varlığını hissettiriyor bana. Güldüğüm zaman ortaya çıkıyor ama zaten çok fazla gülmüyorum, problem yok. Bu videonun amacı dediğim gibi yok. Sadece video çekmeyi çok özledim ve bir yaşam belirtisi vereyim dedim YouTube'a. Son zamanlarda hayatım hakkında çok fazla bilginiz yok. Gerçi benim de kendi hayatım hakkında çok fazla bir fikrim yok. Fakat dedim ki neler yaptığımı çekeyim size. Sonra çok da iyi bir halde olmadığımı fark ettim. Odamı toplamam lazım. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Masamın üzerinde dolap kapakları var. Son zamanlarda günüm genelde düşünerek, yazarak, çizerek ve biraz da kalabalığa karışmaya çalışarak geçiyor. Çizdiğim şeylerden pek tatmin olmuyorum. Fakat çizmeye devam ediyorum çünkü bunu yapmam gerekiyor. Bu eskiz defterine yeni başladım. Gerçi yeni de başlamadım ama daha yeni yarılayabildim. Böyle pek içime sinmeyen bir ton çizimle dolu. Eskiz defteri turu yapmak bile istemiyorum bu defteri çünkü genelini depresyondayken doldurdum. Bunu dijital çizime döktüm. Ekrana koyacağım fotoğrafını. Kalanı zaten tükenmez kalem. BİM'deki <laughs> tükenmez kalemlerle çizdiğim, öyle gittiğim mekanlarda otururken, beklerken çizdiğim bazı şeyler. Son zamanlarda dışarı çıkıp resim çizmeyi alışkanlık haline getirdim. Çünkü dışarı çıkmam gerekiyor. Diğer türlü kendimi çok fazla eve kapatmış oluyorum. Ve dışarı çıkıp resim çizmek bana iyi geliyor. Bundan dolayı bunu sürdürüyorum, devam ediyorum. Art bloktan çıktım. Çıktım mı çıkmadım mı tam bilmiyorum. Böyle çıka yazdım ama tam çıkamadım. Resim çizmek dışında başka ne yapıyorum? Böyle yatıyorum. <laughs> Bu şekilde yatmak çok rahat. Bu şekilde yatarak dizi izliyorum genelde. Bazen hayatı sorguluyorum şu an gördüğünüz gibi. Ama hayatı sadece yatarak sorgulamıyorum. Oturarak da sorguluyorum. Yani genel olarak son zamanlarda hayatı sorguluyorum. Dışarı çıkmak, kalabalığa karışmak, insanlarla sohbet, muhabbet etmek, iletişim kurmak bile bir tık zor geliyor. Yani yalnızlığa çok ihtiyacımın olduğu bir dönemdeyim.
Böyle yatarak dizi izliyorum. Ben tüm günüm yatarak geçiyormuş. Ben şu an onu fark ettim. Ama bu yatmaların tabii ki bende oluşturduğu deformasyonlar oluyor. Mesela çenemin üzerine sürekli baskı uyguladığım için çenem öne kaydı. Öyle şeyler olur, tek derdi olan sen misin diyerek bu derdimi yok sayabilirim sanırım. Neyse, son zamanlarda yine cinayet belgesellerine sardım. Netflix'te ne kadar cinayet belgeseli bulursam izliyorum. Niye yaptığımı bilmiyorum bunu ama zevkli. Bir de Friends'e başladım bir arkadaşımla. O çok sevdiği için onu izliyoruz arada. Benim yine odamı toplamam gerektiği geliyor aklıma ama kaldırıp totomu <laughs> oda toplamayı başaramıyorum. Çok dağınık. Bir de Emre Nalbantoğlu saatlerim var. Oturuyorum, Emre Nalbantoğlu dinliyorum ve yine hayatı sorguluyorum. Ve hayatı sorgularken bazen uyuyakalıyorum. Sorunlarımın çözülmesi için havanın soğuması gerektiğini düşünüyordum bundan birkaç hafta önce. Hava soğusun tüm sorunlarım çözülecek diyordum. Ama <laughs> çözülmüş gibi bir hali var sanırım. Uyuyorum, mutluyum, yine uyuyorum. <laughs> Bazen kalkıp resim çiziyorum ve sanırım bu kadar. YouTube'dan bir tık fazla uzak kaldığımın farkındayım. Her gün mesajlar alıyorum. Yani tehdit mesajlarını hiçe sayarsak tatlı mesajlar da alıyorum. Eğer video çekmezsem evimi basıp beni öldüreceğini söyleyen insanlar da var. Fakat onları da seviyorum. Problem değil. Bu dönem YouTube dahil birçok şeyden uzak kaldım. Buna sanırım kendim de dahilim. Oturup biraz kafa dinleyesim vardı. Ben de oturup biraz kafa dinledim. Ve kendime gelmeye çalıştım. Şu anda da sanırım kendime geldim fakat telefonumun mikrofonu bozuk olduğu için video çekemiyorum. Gerçi benim her zaman video çekememek için bir bahanem var. Bugün böyle bir perilerim geldi dedim. Bir şeyler çek yaren artık. Ve bir şeyler çektim. Video da bitti şu an. <laughs> Ben konuşmaya devam ediyorum. <laughs> Bu tarz videolar çok sarar mı sarmaz mı bilmiyorum. Şahsen ben izlemezdim. Ama şu an elimdeki imkanlarla çekebileceğim max video budur. Fazlası gelir mi zannetmiyorum. Ya ben tekrar böyle bir video çekmeye karar verene kadar ya da yeni telefon alana kadar yokum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Su için. <laughs> Su için demeyi bile özlemişim lan. Hadi gidin su için. Ben de kalkayım su içeyim. Ondan sonra uyuyacağım zaten.